Masal adı Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Okuyan Ahmet Uğur Avşar. Bir varmış bir yokmuş. Dünyaya şirin mi şirin bir kız gelmiş. Kömür gibi saçları, kiraz rengi dudakları, masmavi gözleri varmış. Annesi ve babası kızın adını Pamuk Prenses koymuşlar. Annesi kısa bir süre sonra ölmüş. Babası ilerleyen zamanda başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadın çok kızgın bir kadınmış. Pamuk Prenses hep bu kadından korkuyormuş. Günlerden bir gün kadın Pamuk Prenses'i öldürmeye kalkmış. Asistanına Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini söylemiş. Asistanı Pamuk Prenses'e kıyamamış. Ormandaki bir hayvanın kalbini alarak kadına götürmüş ve Pamuk Prenses'i öldürdüğünü söylemiş. Bu arada Pamuk Prenses de ormanın içinde kaybolmuş gitmiş. Ormanda bir ev görmüş. Kapıya vurmuş. Tık tık tık. İçeride hiç kimse yokmuş. İçeri girmiş ve hemen yatak odasına aramaya başlamış. Yatağı bulmuş ve yatağa yatmış. Sonra yedi cüceler eve gelmiş. Yataklarına gitmişler çünkü çok yorgunlarmış. Gitmişler bir bakmışlar yatakta Pamuk Prenses yatıyor. Endişelenmiş aa diye bağırmışlar. Pamuk Prenses, merak etmeyin, benim size bir zararım dokunmaz. Aksine yemek yaparım, yerleri silip süpürürüm evinize demiş. Tamam demiş yedi cüceler. Gün doğmuş, yedi cüceler iş başına gitmiş. Bu arada Pamuk Prenses yemek yapıp yerleri silip süpürüyormuş. Kapı çalınmış, tık tık tık. Pamuk Prenses kim o demiş. Yaşlı bir kadın çıkıp zehirli bir elmayı Pamuk Prenses'e yedirmiş. Pamuk Prenses yere düşmüş. Sonra yedi cüceler eve gelmişler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını görmüşler. Sonra beyaz atlı prens Pamuk Prenses'in alnından öpmüş ve Pamuk Prenses gözlerini açmış. Bundan sonra düğün hazırlıklarına başlamışlar. Saat on ikiye vurmuş ve düğün başlamış. Daha sonra Pamuk Prenses ile Prens mutlu bir şekilde yaşamışlar.